Herkese merhaba. Milankovitch döngülerinden bahsedilirken Game of Thrones benzetmeleri yapıldığını duymuşsunuzdur. Hatırlarsanız dizideki Gece Kralı'nın orduları kuzeydeki dev bir duvarın arkasına hapsolmuştu. Evet, tıpkı bu dizideki gibi gerçek hayatta da güneye doğru ilerlemeye çalışan güçlü bir buz kuvveti olduğu ortaya çıktı. Ayrıca bu beklenen kış insanları koruyabilecek bir duvarla engelleniyor. Ve aynı dizide olduğu gibi bu duvar eninde sonunda aşılacak ve felaketler bölgedeki herkesin hayatını tehdit edecek. Aslında tam olarak ne demek istediğimizi anlamamış olabilirsiniz. Yani bu bahsettiğimiz duvar nedir ya da nerede bulunur ve beklenen kış ne anlama geliyor? İlk sorunun cevabını Polar Night Jet olarak adlandırılan bir kavramla açıklayacağız. Night Jet'in bizi koruduğu kutup girdabının hafife alınmayacak kadar keskin bir soğuk olduğu ortaya çıktı. Peki kutup girdabı nedir? Ya da Polar Night Jet bizi nasıl korur? Birazdan tüm bu soruları cevaplayacağız. Öncelikle Night Jet'in yıkılması ve kutup girdabının serbest kalması iklim dengesini çalkalayan bir dizi olay yaratacaktır. Aslında gezegenin iki kutbunda da birer tane kutupsal girdap vardır. Bu bölgelerdeki girdaplarsa kendi içlerinde ikiye ayrılır. İlki atmosferin troposfer olarak bilinen bölümünde yer seviyesinden yaklaşık 10 veya 15 kilometreye kadar yükselen bir troposferik kutupsal girdaptır. Bu girdap atmosferin toplam kütlesinin %75'inin bulunduğu yerde gerçekleşir. İkincisi ise kendi boyutu, mevsimsel döngüsü ve küresel iklim üzerinde etkisi olan ve teknik olarak ayrı bir hava olayı olarak adlandırabileceğimiz stratosferik kutupsal girdaptır. Bu devasa siklonların her biri saatte 240 kilometreye varan hızlara ulaşarak adeta gezegenimizle birlikte döner. Peki bu rüzgarlar neden oluyor? Bu husustaki ilk ipucu sıcaklık farkıdır. Ekvator gibi güneş ışığının son derece yoğun olduğu yerlerde hava ısınır ve yükselmeye başlar. Bu süreçte hava dev bir elektrikli süpürge gibi davranarak çevresinde alçak bir basınç alanı oluşturur. Öte yandan kutuplar gibi çok daha soğuk olan yerlerde hava büzülür ve alçalır. Böylece hava moleküllerinin kolayca yayılabileceği yüksek basınç bölgeleri oluşur. Doğal olarak bu iki kuvvetin etkisi havanın kutuplardan ekvatora doğru akma eğilimi göstermesine yol açar. Yani dondurucu soğuk rüzgarlar sürekli olarak kuzey ve güney kutuplarından kaçmaya çalışıyor diyebiliriz. Yine de rüzgar kutuptan ekvatora tek bir sabit çizgide hareket etmediğinden bu model biraz basitleştirilmiştir. Bunun yerine ekvatordan gelen hava yaklaşık 30 derece enlemdeki kutuptan çok daha erken soğuyup alçaldığından ve kutuplardan gelen hava 60 derece enlemdeki ekvatordan çok daha erken ısınıp yükseldiğinden 3 hava hücresi oluşur.
Kutup hücreleri, yani kutupların üzerindeki hava kütleleri ve Hadley hücreleri olarak adlandırılan ekvatorun üzerindeki hava kütleleri sıcaklığa dayalı şekilde bir döngüye girerler. Ancak Ferrel hücresi olarak bilinen orta hücre sıcaklık odaklı değildir. Bu hücre bir dişli gibi diğer iki hücrenin dönüşüyle sürüklenir ve onların hareketinin tersine döner. Kuzey KUTUP GİRDABI açısındansa bu, kutuptan gelen hava güneye yöneldiğinde ters yönde hareket eden daha sıcak rüzgarla karşılaşmak anlamına gelir. Ve farklı sıcaklıklardaki iki hava cephesi karşılaştığında bir çatışma meydana gelir. Böylece KUTUP GİRDABI kapana kısılmış ve sınırlanmış hale gelir ve her yönden gelen rüzgarlara karşı savaşmak zorundadır. Yine de hepsi bundan ibaret değil. Eğer yaşanan yalnızca bu olsaydı, kuzeyden gelen soğuk hava, güneyden gelen sıcak havanın altından geçebilir ve hiçbir şekilde kapana kısılmayabilirdi. Ancak bu rüzgarları yeniden yönlendiren, onları ekvatora doğru inmek yerine kutupların etrafında dönmelerini sağlayan ikinci bir güç var. Pekala, tüm bunlar Coriolis kuvveti olarak bilinen bir fenomenden kaynaklanıyor. Şöyle ki, düz ve pürüzsüz bir dünyada kutuplardan gelen soğuk rüzgarlar ekvatora doğru, ekvatordan gelen ılık rüzgarlarsa kutuplara doğru süzülürdü. Ancak dünyanın dönen bir küre olduğunu hepimiz biliyoruz. Yani şu anda bir kutupta olsaydınız, ekvatora doğru batıdan doğuya saatte 0 ila 1600 kilometre arasında bir hızda seyahat ediyor olurdunuz. Bu gerçeği fark etmeyebilirdiniz. Çünkü yanınızdaki her şey ortalama olarak aynı hızda ve aynı yönde hareket ediyor olurdu. Peki ekvatordan kutba doğru seyahat ederseniz ne olur? Momentumun korunumu daha önce olduğu gibi aynı hızda doğuya doğru seyahat edeceğinizi, ancak birdenbire üzerinde bulunduğunuz dünyanın o kadar hızlı hareket etmeyeceğini belirtir. Unutmayın, kutupta doğuya doğru hızınız sıfırdır. Ancak yavaşça dönersiniz. Öte yandan ekvatordan doğuya doğru tüm momentumunuzu koruyarak kutba doğru ilerlerseniz hız büyük ölçüde artmış gibi görünecektir. Pratikte bu ekvatordan bir kutba doğru hareket eden havanın doğrudan yukarı gitmeyeceği, yani büyük mesafelerde doğuya doğru kıvrılmaya başlayacağı anlamına gelir. Doğuya doğru hızla hareket eden bu hava jet akımlarına yol açar. Hadley hücreleri, Ferrel hücreleri ve kutup hücreleri arasındaki boşluklarda en az 4 adet akım vardır. Subtropikal jet akışı ilk ikisinin arasında yer alır ve biraz daha zayıftır. Ancak bugün bahsedeceğimiz jet akışları kuzey ve güney kutuplarında oluşan soğuk havayı ileten kutupsal akışlardır. Bu hava şeritleri troposferle stratosfer arasındaki sınırın biraz altında dünyayı neredeyse kesintisiz bir yörüngede çevreler. Sadece birkaç kilometre derinliğindeki şeritler yüzlerce kilometre genişliğinde olabilirler ve en derin noktalarında rüzgar saatte 400 kilometre hızla hareket edebilir. Bu arada saatte 120 kilometrenin üzerindeki hızların kasırga düzeyinde olduğunu da belirtelim.
Bir diğer yandan Güney Kutbu etrafındaki jet akışı oldukça kararlıdır. Güçlü rüzgarlar, kutup hava kütlesinden uzaklaşmaya çalışan kutup rüzgarlarını geçersiz kılar. Onları kendisine katar ve tüm kutup hücresini bir girdaba sürükler. Ancak bu modelde bir kusur fark etmiş olabilirsiniz. Momentumun korunumu ekvatordan kutuplara doğru giden havanın doğuya doğru yön değiştirdiği anlamına geliyorsa neden kutuptan ekvatora doğru hareket eden hava tam tersini yapmıyor? Yani sıfır ivmeye sahip akış önemli ölçüde daha fazla ivmeye sahip bölgelere hareket ediyor. Bu nedenle de hız açısından geride kalmalı ve batıya doğru dönüyor gibi görünmeli. Ancak soğuk rüzgar sıcak cephenin altından kaymaya başladığından ve ardından zemin boyunca sürüklendiğinden mücadele etmesi gereken çok daha fazla sürtünme vardır. Ve bu durum dengeleyici jet akımının onu geçersiz kılacak kadar yavaşlatmasına yol açar. Bununla birlikte fenomenin tam bu noktasında gerilime dikkat etmemiz gerekiyor. Polar Night Jet, Kuzey Kutbu'ndaki girdabı sınırlayan jet stream'dir. Jet stream spesifik olarak stratosferik kutup girdabını sınırlar ve kuzeyin en soğuk kısmı boyunca onu kontrol altında tutar. Burada kış aylarında güneş gökyüzünden tamamen kaybolur ve bu da havanın daha dondurucu seviyelere ulaşmasına yol açar. İlginç bir şekilde bu soğuk iklim kutup çevresindeki hava ile güneydeki hava arasında daha derin bir basınç farkı yaratır. Tabii bu her zaman geçerli değildir. Bir jet stream'i bozabilecek şeyler de vardır. Örneğin deniz ve kara arasındaki sınır veya büyük bir dağ gibi rüzgarın bozulmasına neden olabilecek belirli bölgeler vardır. Kıyı ortamları jet akımlarını emebilen kendi rüzgarlarını yaratırken dağlar hava akımını kendi etrafında hareket etmeye zorlarlar. Hatta daha önceki videolarda bahsettiğimiz El Nino gibi hava olayları bile jetstream'in izlediği yolu etkileyebilir. Sonuç olarak jetstream sabitlenmediği ancak bir dizi karşıt güç arasında bir denge noktası olduğu için bu tür engellere çarpmak rotasından sapmasına neden olur. Ve bir kez sapmaya başladığında rastgele bir şekilde ileri geri sallanması kaçınılmazdır. Yer değiştirir, denge kaybeder ve Polar Night Jet gibi düz bir çizgide ilerlemek yerine dünya etrafında kıvrılır ve sürekli olarak değişir. Bu salınımlarsa bir kırılma noktasına ulaşabilir. Bunun ilk işareti genellikle kış sonlarında görülen ani stratosferik ısınma olaylarıdır. Böyle bir olay, kutup bölgesindeki sıcaklığın sadece birkaç gün içinde 50 dereceye kadar yükselmesine yol açabilir. Jet stream sistemindeki herhangi bir faktörse bunu arttırabilir. Öte yandan güneyden esen batı rüzgarlarının jet stream'i alt etmesi ve akışını kısmen veya tamamen tersine çevirmesi de mümkündür. Böylece kontrol altına alınamayan kutup rüzgarı güneye hareket eder ve daha sıcak hava ile buluşur. Ardından eğimi dengelemek için güneye daha hızlı bir şekilde ilerlemeye başlar. Jet akımının tamamı bükülür ve aniden döner. Yani bu noktadan sonra kendini kitlesel olarak yeniden yönlendirir. Gezegen boyunca seyahat eder, böylece Avrupa ve Amerika gibi bölgelere ulaşabilir. Evet, beklenen kış bizlere bu şekilde ulaşmış olur.
Aslına bakarsanız bu olaylar tamamen yıkıcı değildir. Yani böyle bir şey yaşandığında daha kalın giyinebilir veya bir ay boyunca daha az dışarı çıkabilirsiniz. Sonuç olarak soğuğu kabullendiğiniz sürece hayatınızda büyük bir değişiklik olmayacaktır. Ancak bazen ciddi sonuçlar da gözlemlenebilir. 2009 ila 2010 yılları arasında Big Freeze İskoçya'nın bazı bölgelerinin -22 dereceye kadar düşen sıcaklıklara ulaştığı görüldü. Ne yazık ki bu soğuk havalar 25 kişinin ölümüne yol açmıştı. ABD'de ise 2019 yılının Ocak ve Şubat aylarında benzer sonuçlar ve ülkenin büyük bir bölümünde bir kutup girdabı görüldü. Şiddetli, dondurucu rüzgarlardan kaynaklanan soğukluğu da hesaba katarsak bazı bölgelerdeki sıcaklıkların -50 dereceye kadar düştüğünü görebiliriz. Öte yandan kar fırtınaları da şiddetlenmişti. Bu bölgelerde sadece 10 dakika içinde donmak mümkündü. Ne yazık ki bu sebeple 22 kişi daha öldü ve yüzlerce kişi donma tedavisi gördü. Bunun sebebi değişen kutupsal girdaptı. Bununla birlikte her 10 yılda bir kuzeyde 6 kez jet stream olayı meydana geldiğini belirtmekte fayda var. Öte yandan kuzey yarımkürede yaşıyorsanız muhtemelen bu iki örnek kadar güçlü olmasa da hayatınız boyunca bu olaylardan daha fazlasını göreceksiniz. Güneyde ise daha güvende olacaksınız. Öyle ki Güney Polar Jet akımı tarihinde kuzeydekine benzer yalnızca iki örnek yaşanmıştır. Yine de gelecekte daha fazlasının olması mümkün ve olayın arkasındaki mekanizmalar tam olarak bilinmiyor. Küresel sıcaklıklar kademeli olarak yükselirken bunun jet akımları üzerinde nasıl bir etkisi olabileceğini söylemek de oldukça zor. Bazı kanıtlara göre bu olaylar gezegen tarihinde çok nadir yaşanmıştır ancak yıldan yıla daha da arttıkları da bir gerçek. Dahası jet akımlarının 2002'den beri güçlendiğine dair bazı kanıtlar da mevcut. Yine de kutup girdabının soğuğu genellikle geçici bir hava etkisi yaratır. Bu akımın bir ay içinde kuzeye döndüğünü görmek mümkündür. Ancak jet stream ilerlediğinde kutup girdabı kuzeyden aşağı iner ve kutup koşullarında yaşamanın nasıl bir şey olduğunu gerçekten anlayabiliriz. Bu konu hakkında daha fazla şey öğrendikçe gezegenimizin rüzgarlarının mükemmel dengelerle geliştiğini ancak yine de sürekli olarak değişime uğrayan büyüleyici bir düzene sahip olduğunu görüyoruz. Ve yine de tüm bu etkiler neredeyse görünmez bir şekilde gerçekleşiyor. Evet, her gün o kadar çok şey olup bitiyor ki yeryüzünde bunları fark edemiyoruz. Dahası bunlar havanın ne kadar önemli olduğunu anlamamıza yardımcı olabilir. Öte yandan Polar Night Jet yalnızca havalı bir isme sahip bir rüzgar değildir. Fenomen adeta bir koruma kalesi, donmuş rüzgara karşı bir duvar gibidir. Tüm bunlar bizlere etrafımızdaki dünyanın inanılmaz ihtişamını gösteriyor. Bir düşünün, bizi koruyan, göremediğimiz ne kadar da çok şey var.